Anlat.
Bugün en sevdiğim bölüm.
Tamam anlat hadi.
Bugün bak geçen bölüm etimden et koptu. Hiçbir şey anlatamadım bak. Çok erken tarih, çok şey tarih. İşte ne derler? Ya tarih ilminin belgesi yoktu Atilla'da ama bugün en sevdiğim bölümü anlatacağım. Efendim bugünkü konuğumuz Fatih Sultan Mehmet. Şimdi niye en sevdiğim bölüm? Şöyle söyleyeyim. Çünkü Fatih ile alakalı anlatılacak zibilyon tane şey var. Bizim prodüksiyonumuz efendim ekibimiz de diyor ki bunları 10 dakikaya sığdır. Sığdıramayacağım. En güzel yerleri kesecekler. Bu videoda hiç güzel olmayacak. Çok özür diliyorum.
Değerli hocam bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sığdıracaksın.
Sığdıramayacağım.
Mecbursun yapma.
Vallahi sığdıramayacağım.
Çekmeyiz.
Efendim. Ay nereden başlasam? Şimdi şöyle ki efendim. Aslında dur başlayışta ben şey yaptım. Kafamda söyledim.
Ne olur doğumundan alma ya.
Yo vallahi doğumundan anlayacağım. Şimdi bak Fatih Sultan Mehmet'ten anlatacağız. Şimdi millet zannediyor ki İstanbul'un fethine gireceğim. Yok işte efendim Trabzon'u almasına, Kırım'ı bağlamasına falan gireceğim. Hayır abi. Fatih'in en anlatılmayan, efendim sadece İstanbul'un fethinden ibaret olmadığını kanıtlayacak şeyler anlatacağım.
10 dakikada değil mi?
Hayır.
Ne hayır? Vallahi yapmayız kurguyu montajı.
Hayır, ben burada yarım saat konuşacağım. Siz de dinleyeceksiniz. 10 dakikaya sığdırabildiğinizi sığdıracaksınız.
Biraderim bir şey, bir dakika. Montajını yapar mısın?
10 dakika evet.
Kurgusu da 10 dakika evet. Başka türlü yapmayız.
Kapat kamerayı, kapat.
Hayır hayır hadi devam et.
Kapat, ben istifa ediyorum.
Hadi Fatih ama.
Şu kadarcık şey vardı içimde.
Fatih.
Moralim bozuldu.
Fatih Bey'imizi anlatır mısınız? Kimdir bu baba yiğit, cengaver, alemler sultan? Evet.
Efendim Fatih Sultan Mehmet'e bir anekdotla girmek istiyorum.
Evet.
Efendim Fatih'in iki tane abisi var. Şehzade Ahmet ve Şehzade Alaaddin. Babası 2. Murat Alaaddin'i çok seviyor. Ve Alaaddin öldüğünde bunalıma giriyor adam. Normalde veliahtı Şehzade Alaaddin. Onun sonrasında Şehzade Ahmet de ölüyor. Bunun sırası değişik olabilir. İlk Ahmet ölmüş olabilir. İlk Alaaddin'i tam olarak bilmiyorum. Fakat işin en nihayetinde Şehzade Mehmet sonrasında Sultan 1. Mehmet olacak. Pardon 2. Mehmet olacak. Şehzade Mehmet tek şehzade olarak kalıyor. Şehzade daha küçük. Ve o kadar hayta, o kadar kerata bir çocuk ki yerinde durmuyor. Babası en sonunda bunu, bu küçük şehzadeyi başkent Edirne, yanlış bilmiyorsam Bursa'ya gönderiyor. Molla Gürani denilen bir zatın muhteremin yanına gönderiyor. Diyor ki al bunu, eti de senin, kemiği de senin, bu çocuk bana illallah ettirdi diyor. Bunu bir yola getir.
Adam et yolla.
Adam et yolla diyor. Bu Molla Gürani Akşemseddin de olabilir ama Akşemseddin olmadığına dair bir şey var kafamda. Yüksek ihtimalle değildi. Akşemseddin değildi. Küçükken gönderildiği. Neyse. İşte bu muhterem zat çok güzel eğitiyor. Daha böyle 9-10 yaşlarındayken efendim Arapçayı söküyor, Farsçayı söküyor. Efendim söyleyeyim İtalyanca kalem oynatıyor.
Eyvah.
Antik Yunanca kalem oynatıyor. Çok güzel bir çocuk oluyor. Yavaş yavaş böyle ilmek ilmek hoca işliyor. Sultan Murat da babası diyor ki ya şu çocuğa bir bakalım. Hani ne oldu ne bitti? Hocaya verdik ama gidiyor. Tekrar haytalığa başlıyor babayı görünce çocuk.
Haydi.
Ondan sonra diyor ki senden adam olmaz. Bırakıyor gidiyor çocuğu. Senden hiçbir şey olmaz diyor falan. Ondan sonra o muhterem zat da dönüyor diyor ki ya diyor kader ne der peder ne der.
Vay be.
Biraz böyle şey bir zat, uhlevi bir zat olduğu söyleniyor. Efendim kalp gözü açık bir zat olduğu söyleniyor. Neyse efendim şey muhabbetlerini biliyorsunuz. İşte ilk önce bir 2. Murat bunalıma girip tahttan çekiliyor. 9 yaşında çocuk Şehzade Mehmet tahta çıkıyor. Ondan sonra efendim bunu öğrenen Haçlılar bir Haçlı seferi oluşturup Osmanlı üzerine yürüyorlar. Ondan sonra Fatih işte babasını tekrar çağırıyor. Ordunun başına tahta falan bilmem ne. Buraları anlatmayacağım. Orada da zaten Şehzade Mehmet tahta çağırmıyor. Vezir-i Azam Çandarlı Halil İbrahim Paşa çağırıyor. Neyse efendim Fatih Sultan Mehmet her şeyden, her özelliğinden öte Fatih Sultan Mehmet Han her şeyden önce bir entelektüel. İslam Rönesansı'nın birinci ismi. Niye İslam Rönesansı diyorum? Şimdi beyefendi geliyor Doğu Roma'yı yani Bizans'ı fethediyor falan. Normalde gelenek görenek için yani askere bir kılıç hakkı verilmesi lazım. 3 gün şehrin yağma edilmesi lazım askerler tarafından. Bunu yasaklıyor ve ondan sonra tek kendisi şehirde tek bir şeyi yağmalıyor. Sizce ne olabilir?
Kilise.
Hayır.
Banka.
Hayır.
Cami.
Hayır. Cami yok ki.
Tamam neyi?
Ya var da minik.
Ne?
Kitap. Bizans kütüphanesindeki kitapları ben istiyorum diyor. Kitapları kendi kütüphanesine, kendi özel kütüphanesine aldırıyor. Bunun içerisinde coğrafya kitapları, matematik kitapları, geometri kitapları, efendim İncil lügatları, denizcilik kitapları vesaire vesaire. Çok böyle önemli şeyler ve bunları Arapçaya tercüme ettiriyor. O zamanın İslam dünyasının bilim dili Arapçaya tercüme ettiriyor. Şimdi fetihten önce bir küçük hikaye daha var. Bunun kesinliği belli değil ama yani böyle vay anasını satayım tarzında bir anekdot olduğu için anlatacağım. Efendim biliyorsunuz fetihten önce Anadolu Hisarı'nın karşısına tam böyle işte Haliç'in şeysine, Haliç mi artık neyse suyun karşısına bir de bir yok Boğazkesen değil Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor.
Boğaz kesiminde.
Onu nasıl yaptırıyor biliyor musunuz?
Hayır.
Fetihten önce İmparator Konstantin'e, o zamanın Bizans imparatoruna diyor ki ya diyor ben diyor şurada diyor bu bugünkü Rumeli Hisarı'nın olduğu yerden bahsediyor. Bir sığır derisi kadar bir toprak parçası istiyorum senden diyor. Verir misin? Yani Konstantin de diyor al diyor yani sığır derisi kadar ne olacak Allah aşkına falan. Ondan sonra Rumeli Hisarı'nın şeyleri başlıyor. İnşaatı başlıyor. Rumeli Hisarı'nın inşaatı başlıyor. Ama yani koskoca hisarı bir sığır derisi kadar yere mi sığdırıyor? Hayır.
Kesin haritanın üstünde sığır derisi istedi ha. Değil mi?
Yok, haritanın üstünde sığır derisi de değil. Şöyle, ondan sonra Bizans askerleri ya da ne bileyim işte orada sınırda duranlar falan gelip soruyorlar. Yani hayırdır siz bir sığır parçası kadar toprak istediniz falan. Fatih diyor ki evet sığır parçası kadar istedim. Ya hani diyor sınır parçası. Adam o sığır derisini iplik haline getirmiş. Yani o koskoca deriyi iplik haline getirmiş ve o Rumeli Hisarı'nın, bugünkü Rumeli Hisarı'nın olduğu arazi kadar orayı çevrelemiş.
Helal olsun be.
Şöyle çevrelemiş.
İşte Türk aklı ya. Vallahi helal olsun.
Evet demiş, sığır derisi kadar istedim. Bir sığırın derisi kadar istemiştim. Bakın buyurun ölçelim yapıyor. Ondan sonra cidden de o kadar çıkıyor. Efendim aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet birçok dil biliyor. Öyle bizim bildiğimiz gibi aslında şehzadeler öyle zevk-ü sefa içerisinde saraylarda efendim kadın oynatıp falan bilmem ne. Hani bunlarla uğraşıyorlar mıdır? Tabii ki uğraşanları vardır. Fakat ekseriyette böyle değil. Genel olarak böyle değil. Fatih Arapça, Farsça, Antik Yunanca, İtalyanca bunları çevirecek kadar biliyor.
Helal be.
Ve zaten kendisi şiir de yazıyor. Avni mahlasıyla bir divan edebiyatçısıdır. Aynı zamanda şiir de yazıyor. Ve bunun yanında Fatih'in en enteresan yönünden bahsediyorum. En enteresan yönü. Ateşli silahlar daha yeni çıkmış. Yani bugünkü efendim tüfeklerin ataları ne? İşte tüfeği şöyle koyuyorsun, içine barut koyuyorsun, işte pamuk koyuyorsun. Ondan sonra bilye koyuyorsun, onu şey yapıyorsun, işte horozunu çekiyorsun, tak.
Bilye koyuyorsun.
Sonra bir daha aynısını yapıyorsun falan. Neyse. Ve aynı zamanda toplar daha yeni çıkmış.
Piyasaya yeni düşmüşler.
Savaş topları.
He pardon.
Savaş topları. Savaş topları daha yeni çıkmış. Şimdi bu nasıl bir şey? Bu adam daha şehzadeliğinde ateşli silah prototipi çizecek kadar. Prototip mi denir ona? Ne denir? Mühendis bey.
Ya ne yapacaksın?
Ya planını mı çizdi diyelim.
Evet.
Hani mesela işte benim bir icadım var. Neyini çiziyorum ben onun?
Planını çiziyor.
Planını mı çiziyoruz?
Evet.
Bir şeyini çiziyoruz işte. Onu çizecek kadar da mühendislik bilgisi var. Daha 20-21 yaşında.
Helal be. İşte Fatih, işte Sultan Ali Bari
Daha 20-21 yaşında, ben 21 yaşındayım, bu videoyu çekiyorum, Fatih'i anlatıyorum. Adam o yaşta top çiziyor, tasarlıyor.
Top çiziyordu.
Ben şimdi 21 yaşındayım, onu anlatıyorum.
Ayrıca benim bahsettiğim top da savaş topuydu seni pis hoca.
Tamam, savaş topu ya.
Evet.
Biz ne dedik ki? Biz ne dedik ki?
Tamam hocam, evet.
Savaş toplarına buradan.
<laughs>
Efendim bu Urban Usta mevzusu var. İşte efendim geliyor da Urban.
Ustanın adı ne? Urban.
Urban Macar bir usta. Ya kardeşim benim, onları keseceksin. Bana oradan 10 yapıyor. Bana böyle buradan 10 yapıyor ya. Ben Fatih Sultan Mehmet'i 10 dakikaya nasıl sığdırayım sayın seyirciler, siz söyleyin.
Bir şey söyleyeyim mi?
11 mi oldu?
Evet.
Çok özür diliyorum. Çok.
Ölümüne gel.
Ölümüne mi geleyim? Ama dur, işte toptan bahsediyordum ya. Savaş topundan.
Urban Usta, Fatih'in topları, evet.
Fatih'in topları, Fatih'in tüfekleri.
Evet, topları, evet.
Kenan Komutan'a da buradan selamlar olsun. Benden daha iyi anlatıyor Fatih Sultan Mehmet'i. Neyse. Kendisi, tamam, sonuca bağlıyorum. Kendisi bir ateşli silahlar mareşali. Bakın ateşli silahlar daha yeni çıkmış. Efendim Fatih'in en güzel özelliklerinden biri şu. Daha yeni çıkmış bir teknoloji. Ateşli silahlar. Kendisi daha yeni çıkmış bir teknolojinin piri olup ateşli silahlar mareşali oluyor. Kendi ordusunun ateşli silahlar bölüğünün kumandanlığını yapıyor kendisi. Bizzat. Ve aynı zamanda bugün işte o şahi olarak bildiğimiz devasa topların planını çiziyor. Yani bu şunun gibi bir şey. Yarın ışın kılıcının çıktığı ilan ediliyor. Siz ertesi gün böyle ışın kılıcıyla hani dıt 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 şey Şey oynuyorsunuz işte, neydi onu?
Usta oluyorsun.
Çal keke çal oynuyorsunuz. Yani onun gibi bir şey. Daha yeni çıkmış bir teknoloji, ateşli silahlar ve kendisi bunun mareşali olacak kadar iyi yetişmiş, mühendislik, lojistik, işte matematik her şeyi bilen bir adam. Kendisi İstanbul'un fethinden sonra da rahat durmuyor. Trabzon Rum İmparatorluğu'nu bitiriyor. Kırım'ı bağlıyor. Otranto'ya kadar, İtalya'nın Otranto kentine kadar gidiyor ve fethediyor. Fakat adamın kafasında diyor ki ben Roma İmparatoru olacağım. Doğu Roma'yı aldım, Batı Roma'yı da alacağım diyor. Batı Roma neresi?
Neresi?
İtalya.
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 İtalya'ya da yürümek istiyor. Fakat emri hak vuku buluyor ve Fatih Sultan Mehmet Han, Ebul Feth yani Fethin babası zehirlenerek 49 yaşında ölüyor.
Ay ay. Adam ne hızlı hayat yaşadı be.
21 yaşında tahta çıkıyor. 49 yaşında babasından aldığı bir ortalama büyüklükte bir devleti bir imparatorluk haline, bir Roma İmparatorluğu haline getiriyor ve zaten kendisi de kendisine Kayseri Rum diyor. Kayseri Rum, Roma İmparatoru Osmanlıca.
Ve sen bunu 15 dakikaya sığdırdın.
Helal be.
Ve alkış
İşte asıl alkış bence.
Bir dakika, hayır, ölümünü...
mı?
Alkış.
Alkış mı?
Vallahi.
Yazıklar olsun.
Ne demek yazıklar?
Adam yıllardır hükümdarlık sürmüş. Orayı burayı fethetmiş. Sen 15 dakikada mı yaptın bunu?
Kaydı kapatsana.
Mükemmel.
Efendim Emre Hak vuku buldu, öldü. Fakat zehirlenerek öldürülüyor kendisi. Zehirlenerek nasıl öldürüyor? Bununla alakalı Celal Şengör, İlber Ortaylı gibi büyük tarihçilerden duyduğumuz, daha doğrusu onlardan öğrendiğim 3 tane teori var. Birincisi ölümünü Venedikliler ayarladı. İkincisi ölümünü Papa ayarladı. Üçüncüsünü ölümünü oğlu Şehzade Bayezid ayarladı. Bunlardan güçlü olan ihtimal Şehzade Bayezid. Neden? Kendisi biraz dinine çok bağlı, çok dindar, böyle biraz sofu ve dış dünyaya babası kadar açık olmayan ve hatta belki de hiç açık olmayan birisi. Babası böyle Bizans'tan kalan, hani dedim ya kütüphanedeki kitapları falan kendine alıyor falan bilmem ne diye. Orada bulduğu bütün dünya haritalarını birleştirip kartograflarına veriyor ve diyor ki bana bir dünya haritası çıkartın. Bunu Topkapı'nın artık işte o an hangi sarayda kalınıyorsa, Topkapı olup olmadığını da bilmiyorum. Duvarlarına çizdiriyor. İkinci Beyazıt oğlu Fatih öldükten sonra tahta çıktığında ilk yaptırdığı iş babasının duvarları çizdiği freskleri, efendim o resimleri badana çektiriyor. Yani biraz hayırsız evlat.
Vatan haini.
Onun bir de kardeşi var efendim Cem Sultan. Neyse bu videonun konusu değil. Oğulları bir taht kavgası çıkıyor da. Neyse efendim Fatih Sultan Mehmet gerçekten keşke böyle 5 part yapsaydım. Tamam 10 dakika olsaydı lanet olsun. Ama 5 part hepsi 10'ar dakika olsaydı ben burada oturup Fatih Sultan Mehmet'i en ince detay ayrıntısına kadar anlatsaydım.
Tek bir şartla, tek bir şartla olur. Yoruma yazarlarsa böyle derlerse ki Fatih de Fatih, o zaman olur.
Ha o mantıklı. Tamam o olabilir, o olabilir.
Yoksa ya o kurgu montaj hayır yapmayız.
<laughs> Ya daha anlatmadığım o kadar çok şey var ki. Efendim Fatih Sultan Mehmet zannımca Türk tarihinin en büyük, en entelektüel ve en kudretli hükümdarıdır. Şahsi düşüncem, ben böyle düşünüyorum. Çünkü Fatih Sultan Mehmet gerçekten 10 dakikayla değil, 10 saatle değil, belki de 10 yılda anlatılamayacak bir insan. Fatih Sultan Mehmet sadece bugün biz İstanbul'un fethiyle biliyoruz. Fakat kendisiyle alakalı bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken çok şey var. Zaten tarihte birkaç tane, yani Kendi tarihimizden bahsediyorum. Türk tarihinden bahsediyorum. Birkaç tane böyle adam vardır. Yani Fatih gibi, Atatürk gibi bu adamların böyle bir eşi ya da ne bileyim böyle aynı segmentte ikinci, üçüncü bir adam yoktur. Ben öyle düşünüyorum. Efendim Fatih Sultan Mehmet'e alkış.
Fatih'in 28 yıllık hayatını 19 dakikada anlatan hocamıza alkış.
Evet sayın izleyenler, 10 dakikaya Fatih Sultan Mehmet gibi bir zatı sığdırmamı isteyen zalim prodüksiyonum ben ve siz değerli izleyenler huzurunda videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve bunun yanında ben Fatih Sultan Mehmet'le alakalı daha çok şey anlatabilecekken beni engelleyen prodüksiyonumuza hayır hayır hayır, oraya bir alkış yok.
En çok
Hayır hayır, kesinlikle yok, kesinlikle yok.
Ver ver ver.
Terbiyesiz prodüksiyon. Efendim ve tabii ki sizlere bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Efendim her videoda söylediğim gibi artık yani daha da söylemeyeceğim de.
Yazın da
Yani hem isteklerinizi hem ne bekliyorsunuz falan hani onları bir öğrenmek istiyorum sizden. Ve bir de bunun yanında tekrar tekrar söylüyoruz. Hani sürekli söylememiz de aslında sıkıntı ama ben yine de bunun üzerinde durulmasında yarar olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar tarih üzerine bizim herhangi bir tahsilimiz yok. Ne olur yanlış bir şey söylediğimizde ya da bir hata yaptığımızda bizleri mazur görün. Sürçülisan edersek affola ve bilenlerin bizi düzeltmesi gerçekten çok hoşumuza gidecektir. Tekrar videoyu buraya kadar bana
getiren prodüksiyon ekibine.
zorla yapıyorlar. Efendim buraya kadar bana tahammül edip izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese görüşmek üzere.